Türkiye'nin ortak alanı.
Merhaba, ben Umut. Yaklaşık yirmi yıldır e-ticaret, dijital pazarlama, iş zekası ve iş geliştirme konularından dayak yemiş birisiyim. Bu konularda üç yüz elli bin kelime yazıp çizmişliğim, hatta bunun üzerine mısır patlağı kolayla izleyebileceğiniz bir filmim bile var. Bu zaman zarfında profesyonel yöneticilik, danışmanlık, eğitmenlik, mentorluk, konferans konuşmacılığı yaptım. Hazır dayak demişken en az benim kadar dayak yemiş birinden daha bahsedeyim. İşte o dayak yemiş kişi. Hepimizin yakından tanıdığı Rocky Balboa. İlk filmde Rocky çok savaştı ama yenemedi. Bu hem ticaretin hikayesi, aynı zamanda Basify'ın da girişimcilik hikayesi. Ticaret bir sıfırda fiziki de mal satıyorsun, para kazanıyorsun ama yayılım yok. Günün birinde pasif gelirler, data gelirleri daha ortalarda bile yok. Hatta yayılmayı istemeyip başka şubemiz yoktur yazanlar bile var. Rocky ikinci filminde nihayet rakibi yendi ama elinde kalan tek faydaydı. E-ticaret güzel, hızlı yayılıyor ve az da olsa amacına ulaşıyor. Ama hala bir artı bir iki ediyordu. Yani kullanıcıya mal sat, para kazan, geri kalan bütün faydalar boşa aksın idi. Sonrasında bu güç Rocky'yi sarhoş etti. Dijitalleştik sanıp nasıl olsa hiç metrekare yokken müşterilere mal satıyoruz. E artık mobil de var, oradan satalım, en iyi biz satarız dendi. Ben e-ticaretim, hatta istesem mobil app'lerde bile olurum dedi. Ve burun üstü çakıldı. Hem de kullanıcıların o butonlara basamayan tombul parmaklarına yenildi. Hatta bu zaman zarfında Big Data vesaire gibi birçok oyuncakla sanki oynuyormuş gibi yaptı ama zaman ve para kaybetmekten başka hiçbir işe yaramadı. Sonuç yine sadece mal satıldı, para kazanıldı ama bu sefer bir artı bir, bir etti. Çünkü e-ticaretten kazanılan para dijitalleşmeye gitti.
Bu kadar dayaktan sonra Rocky anladı ki gerçekten her yönüyle çalışmazsam, her şeyi tam anlamıyla kapsayıp yapmazsam bu iş olmayacak. İşte o zaman anladı. bir artı bir bir ederse, iki ederse verimli değil. Kullanıcıya sadece mal satmak değil, kullanıcının tüm veriminden faydalanmak lazım. Ancak o zaman bir artı bir on edecekti. Ne zaman her ne yaparsan önüne sosyal mobil nokta nokta koymaya başladık, işte o zaman bir artı bir on etmeye başladı. Örneğin Letgo, mal satmadan para kazananlardan. Örneğin Instagram ki biz bunu iki bin on üçte görüp o zamandan başlayarak Basefy için hazırlık yapmaya başlamıştık. Basefy olarak e-ticaretin ilham alması gereken sosyal ağ Instagram diye makalemiz bile var. Çünkü sonunda herkes gördü ki aslında foto paylaşım için başlayan Instagram şu anda arkasına sepet taksan dünyanın en güzel e-ticaret sitesi. İşte tüm bu konulardan dayakları yiye yiye yaşadığımız tüm bu deneyimden Basefy ortaya çıktı. Ve onun arkasında oluşan dev bir kütüphane. Ve bu kütüphane ile aslında çok büyük potansiyeli olan firmalara da kitlesinden çok daha fazla verim sağlayabileceği sosyal mobil süper app'ler yapmaya başladı. Çünkü biz ister gözümüzü yumalım, istersek reddedelim, tükenmez kalemlerin tükendiği bir çağdayız. Artık kalem yerine derdimizi mobile yazıyoruz. Aranızda bir aydan fazladır T V açmayan kişiler var. Bir aydan fazladır eline imza harici kalem almayan birçok kişi var. İşte tüm bu saydığım olguların oluşturduğu filozofiye biz Commerce dört sıfır diyoruz. Tüm müşterilerinize yüz liralık bedava çek dağıtmayı hepimiz isteriz, değil mi? Ama böyle bir bütçe yok. Aslında Commerce dört sıfır ile var. Nedir Commerce dört sıfır? Artık herkes, her an, her şey vesaire vesaire. Commerce dört sıfır ile insanların ellerinden düşürmedikleri cep telefonları, sosyal ağlar ortak özelliği. İnsanların en çok istedikleri daha fazla gelir, daha fazla eğlence, fayda ve daha az gider vesaire vesaire. Firma olarak insanlara en çok kullandıklarından ulaşıp en çok istediklerini verdiğimizde böylece de firma gelirleri kat be kat artacaktır. Ama bu arada dikkat etmemiz gereken, insanlara yanlış oyuncaklarla ulaşırsanız beklediğiniz tepkileri alamazsınız. Piyasa böyle hikayelerle dolu.
Peki biz ne yapıyoruz? Sizi dinliyoruz. Tüm acılarınızı anlamaya çalışıyoruz. Müşterilerinizin deneyimini baştan tasarlıyoruz. Size kalpten bağlanmalarını sağlıyoruz. Datayı işliyoruz ve kitlenizi harekete geçiriyoruz. Sonuçta müşterilerinizin çok seveceği ve elinden hiç düşürmeyeceği bir İsviçre çakısına sahip oluyorsunuz. Tıpkı bu firmalar gibi. Hepimizin kendine ait bir İstanbul'u var. Tıpkı müşterilerimiz gibi. Ve bu İstanbul kanatlarımızın altında. Ama bizim İstanbul'umuzun da boğazları var. Hem de çok dar boğazları. Ve biz bu dev gemiyi bu boğazlardan geçirmek zorundayız. Hem de yolcularımız olan müşterilerimizi döküp saçmadan. Gemi çok büyük. Dümeni şimdi çeviriyoruz. Uzun süre sonra ancak dönebiliyor. O zamana kadar da olan oluyor. Şimdi bu kadar acımasız gerçekler arasında duygulara yer mi kaldı? Hayır. Hangimizin bir güvercinin omuzundan yem yiyebileceği kadar bol zaman isteyen, sabır isteyen ve rahat hedefleri var? Hiçbirimizin. Her şey sıkışık. Tamam, duygu önemli de kardeşim biz o kadar hedef, hedef vesaire koştururken A noktasından B noktasına gitmeye çalışırken duygulara ne zaman yer vereceğiz? İşte tam bu arada mantığın bittiği yerde dijital gerçeklik başlıyor. please like nokta com. İşte bu dijital gerçekliğin ta kendisi. Sayfada hiçbir şey yok. Biz kendimizi parçalıyoruz, insanlar sayfamızı beğensinler diye paralar akıtıyoruz. Arkadaşın üç yüz elli bin like'ı var. Adı da please like nokta com. Siz bir yandan mantıklı kararlar verip büyük gemilerinizi yüzdürürken bir yandan da dijital gerçekliğe, yani insan duygularına yer vermek için bu dar boğazlarda ihtiyacınız olan tek şey römorklar. Zaten sizin koca gemi dümeni çevirdiğinde bir hafta sonra o dümen dönüyor. Bunun yerine araç kullanın, römork kullanın ki duygulara yer kalsın, zaman kalsın. İşte buradaki römork Basefy'ın ta kendisi.
Bu römorku kullanmakla Super App vizyonuna ulaşmak için gereken tüm elementlere sahip oluyorsunuz. E-ticaret, loyalty, utility'ler, C R M, pazarlama modülleri, sosyal setler, gamification, arttırılmış gerçeklik. Tabii ki güçlü entegrasyon kaslarımızla mümkün olan tüm araçlarınızı entegre ediyoruz. Ki bu araçları kullanmazsak akbabaların önüne geçme fırsatımız olmayacak. Peki neden akbaba? Hepimiz koşturarak kendi sektörlerimizde çok başarılı firmalar olduk. Ancak zaman koşturma değil, bisiklet zamanı. Neden mi? Bir kilometrelik yolu en verimli şekilde kat edecek canlıyı bulmak adına birçok canlının bulunduğu bir deney yapmışlar.
You just gotta understand back at you. That's your toughest opponent.
İçinde insanın da olduğu bu deneyde akbaba kazanmış, İnsan ise listenin çok altında kalmış.
Every time you get into the ring, that's who you're going against. I believe that in boxing, and I do believe that in life.
Ama daha sonra bisiklet kullanan insanlar akbaba dahil her canlıyı açık ara geride bırakmış.
Okay?
Biz insanlar araç kullanarak doğuştan gelen yetenek ve sınırlarımızı aşarız diyor rahmetli Steve Jobs. Hayatı boyunca tek satır kod yazmadı ama şu an dünyanın en değerli teknoloji şirketi. Bugün tıpkı ben de öyle yaptım. Sunumumda duygularımızı aktarmak için müzik gibi bir araç kullandık. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seneye görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.